Polisitemia vera aşırı alyuvar üretimiyle karakterize bir hematolojik hastalıktır. Aşırı ve kontrolsüz üretim nedeniyle Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir hematolojik kanser olarak kabul edilmektedir. Fakat diğer kanserlere benzememektedir. Çünkü bu hastalıkta herhangi bir metastaz görülmez. Bu hastalıktaki en büyük risk aşırı alyuvar üretiminin kan akışkanlığını bozması nedeniyle oluşan pıhtı riskidir. Bu hastalıkta standart tedavi flebotomi adı verilen kanın uzaklaştırılması ve buna ek olarak verilen kan sulandırıcılar, yani düşük doz aspirindir. Yüksek risk grubunda, yani pıhtı riskinin yüksek olduğu hasta grubunda ek alyuvar sayısını azaltıcı tedavi verilebilir. Peki bu tedaviler dışında hastanın dikkat etmesi gereken yaşam tarzı değişiklikleri var mı? Evet. bir. Sigaradan uzak durmak. Çünkü sigara pıhtı riskini artırmakta. İkincisi düzenli egzersizler. Düzenli egzersizler kan dolaşımını sağlayarak pıhtı riskini azaltmaktadır. Üçüncüsü bol sıvı alımı. Bol sıvı alımı kanın akışkanlığını düzelterek pıhtı riskini azaltmaktadır. Dördüncüsü yine pıhtı riskini azaltmak için mümkün olduğu kadar Akdeniz tipi beslenmeye geçilmeli, bol sebze meyve tüketilmeli ve kilo alınmamalıdır. Beşincisi yüksek rakım. Bu hastalıkta hemoglobin değerlerinin alyuvar sayısının artmasına bağlı pıhtı riskini artırabileceği için yüksek rakımlı yerlerde uzun süreli kalınmaması önemlidir. Polisitemia vera'da pıhtı riskini azaltmak için yapılması gereken bu yaşam tarzı değişikliklerinin dışında semptom olarak sıklıkla karşımıza gelen kaşıntı da oldukça önemlidir. Bu kaşıntı uzun süreli kuru cilte neden olabilir ve bir kısır döngü haline gelebilir. Bu hastalar özellikle bu yönden nemlendirici kullanımına da dikkat etmelidir.